Çekiyorum.
Abi bir tık blok getirdim birazcık. Çok değil. Azıcık blok getirdim.
Geldim herhalde yukarı.
Getirdim.
Bir dakika. Yok gelmemişim.
Al.
Daha var daha var.
Lan nereye çektin sen beni? Al blok.
Yukarı doğru kas bekle.
Ya indiğimiz yerden yukarı doğru kaz çıkmak daha güzel olur bence bak. Ben öyle yapacağım.
Tamam gel gel gel.
Buradan mı indin?
Yok şuradan.
Buradan oğlum.
İşte. Kas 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 kas. Bana bir de yemek atla.
Az siktir lan, ölüyordum. Gel burası. Altını al. Bende peksi var, ben kırmayayım. Bende de varmış.
Bende de.
<laughs> Bir yandan sen çık, bir yandan ben çıkıyorum.
Oo daha fazla hayvan gibi var. Altın.
Dur bakayım, belki vardır şeyim. Yok. Çıkıyorum ben buradan, çık sen de. Az siktir dur. Kafana taş var oğlum.
Oğlum.
Az kaldı.
Tuzakçı ele diye satarım ben burayı.
Geldik ha.
Tamam.
Oy dolu.
Bak. Buranın üstü de var.
Bu ne?
Sandık şurada.
Donar ne oğlum, ne işe yarıyor?
Bir dakika kanka. Ya falan var da burada.
Ama burası kan çekmelik C R'ye daha çok benziyor.
Ee, kan çekmelik zaten.
Evet. Zaten kan çekmeliymiş. Düzelteceksen al yani ama yani. Çok alan olur mu bilmem.
Olur kanka bu arada Allah.
Bilmiyorum.
Rahat olur.
Öyle düşünüyorsan al.
Alacağım oğlum zaten. Dur. Buranın gizli yeri falan var mıdır la?
Bir spawner falan.
Geldim beyler. Oynamak isteyen tişört atabilir.
Dur.
Gel lan, gizli yeri buldum amına koyayım.
Nasıl? Neredesin lan?
Oo bu çok teknolojik C L kanka. Buradan arkadaşları giriyor bir anda. Buradan pat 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 vuruyorlar gelip. Neredesin? Gel bak, dışarıdayım. Gel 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 bak ne oluyor biliyor musun? Adam burada S S'ini atıyor. Aynen.
Gel. Adam burada esini attı, tamam mı? Baktık öldü, geldi bir anda. Şurayı hemen bak.
Bir dakika bakacağım.
Burada bir blok var. Burayı kırdı, kapıyı açtı. Arkadaşlar buradan hop aşağı indi. Kestiler.
Harbi son teknolojik C L.
İşte.
Oha.
Ya başka C L'ler arayak.
Dur. Buraya C L alayım ben.
Al, ben adam yer arıyorum. Yazıp basam ölmem herhalde. Oo, bir C L daha buldum.
Bir- Şurası değil mi? Oraya baktım. Morluya gitme.
Morlu değil lan, beyazlı bir yer. Taş mı?
Yok orası da çöp.
Morlu yere de baktıysan oraya da bakmıyorum.
Ee, yanlış. Şimdi bölge yönetme etrafını alalım. Tarla bölgesi yaptım. Lanet gelsin.
Ama çok kötü bir şey.
Kanka gelsene, blok kırabiliyor musun? Bir bak.
Geliyorum. Deniyorum. Buradan kıramıyorum.
Ne kadar istiyorsun kanka bana? Ee,
Kırılmıyor.
ne kadar? iki bir vereyim ya.
Neye?
iki iki sayarım. iki nokta iki sayayım tamam, iki nokta iki sayayım.
Bize konuşuyor gibi gözükmüyor.
iki nokta iki sayarım dostum.
Kırılmıyor, haberin olsun.
Tamam. Gel gidiyor. Arayak gel.
Ha, hiçbir şey yok ki.
Yürü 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 arayakla.
Dur bekle, şu an alt taptayım. Geldim.
Ben yemeği chest'e mi attım yoksa aynen. Benim aldığım C L'nin arkasına doğru koş. Ben koşmaya başladım.
Çek beni çek.
Tamam. Dur şunları da chest'ime atayım. Set nerede? Ender chest. Aynen. Koruma dört, koruma dört dikenler. İyi. Kılıcı neymiş la? Ona bakacağım. Bakmadım biliyor musun? Ha, kırılmaz savurmalık savurma. Bir tane set kalmış, ona, ona da ben aldım.
Deniz.
He.
Bir set kalmış diyorum, onu da ben aldım.
İyi. Aa gel T P at, bir yer buldum.
Gördüm, arkandayım. Kanka bu arada By Kotara'nın orada bir yer var.
Hı.
Orada bakarız.
C L'li. C L'li.
Celil Senin kaşın yeri diyor ya.
Ha senin kriminal da maşallah. Yani önüne geçen krim atmış amına koyayım.
Harbi.
Ya. Maşallah var.
Bu arada ben o C L'yi toplar satarım. Ciddi diyorum.
Bak. Aa kale.
Buradayım burada. Ulan.
Bu ne oğlum? Bok gibi yer. Aa bak burada bir kule daha var lan.
Ben gördüm.
Bug'a girdim ya. Bana vursana vurabilirsin.
Bir yukarıdan girdim.
Tamam çıktım.
Dur. Yok boş.
Boş. Bir kere daha bulak çıkan.
Kanka o C L'yi toplamamda yardımcı olsana. Biraz.
Yok işte yok şimdi. Yarın yapalım yarın.
Tamam.
Yarına bırak yapak.
Yarın sabahtan girsem bu arada orayı yaparım ki.
Yapar mısın sabahtan gibi sen?
Gel sağ tarafa gel.
Tamam.
Ben zar girecek var mı ya bende?
Yok.
Niye yok?
Çünkü öyle bir enayi yok burada.
Var.
Şu an üç kişiyiz ve kim?
Sen?
Değilim.
Neyse.
Boş yapma.
Aga beş K'lık giriyorsan geleyim.
Yo.
Öylesine lan gel.
Yo. Tam gel.
Hiçbir şeyini bekle dur geliyorum ekranına. Ekran çıktı ilk.
Ha öyle bir şey mi var?
Ekran çıktı.
Neyse.
Tamam beş K'sın o da ya gel.
Tam yayına gel. Ekran var.
Yayın kapalı kanka.
Açık.
Yarram. Sağdığına çık sadece.
Her şey ya Discord, Discord değil mi? YouTube'dan gel yani.
Ha desene yarram. Dur.
Çok küfür ediyorum.
Lan D C'den açsana ya.
İzlenme olsun. Like atsana bir de. Ya da atma gerek. At at.
Girdim.
Like at.
Vallahi Like at, like atarım ama kazanırsam iki katı fazla alırım. on k değil yirmi k alırım. Ay o <laughs> yirmi k değil kırk k alırım.
Ya siktir lan. yirmi k mı oynayacağım?
on k oynayacağım. Kazanırsam yirmi k alıyorum ya. Like atarsam on k alırım.
Yo.
on k like işte oğlum.
Ya yok kanka, adam akıllı, hadi gel.
Tamam like atmadım o zaman.
Ya at kanka, at ya.
Nasıl gönder. Evet, kazanırsam atacağım gel.
Yok at. Kaybedersen atacaksın, tamam mı?
Kazanırsam. Ha? Tamam, kaybedersem paramı geri atacaksın o zaman.
Yo. Tam tam tamam ya, tamam tamam.
Tamam. Hiç, bak hiç para atmıyorum. Kazanırsam on k atacağım. Kaybedersem like atacağım. Tamam.
Ya bir sus amına. At söyle hadi seç.
Tamam tamam dediğim gibi göster zarı aç da.
Açık zaten yanında ya.
He pardon, görmedim amına koyayım dur.
Oo sen gözünü sik.
Birim aga.
Bir misin? İkiyim lan.
Aç lan.
Ya like at.
Kanka bende daha zarı çekmedin amına koyayım. Ben de gerideymiş ki. Hala çekmedin.
Sen canlı almamışsın.
Tamam mal mısın?
İki ya dörde iki attım.
Ya kanka Discord yayın açsana ya. Bu ne amına koyayım? beş dakika geriden geliyor bu.
dört dörde iki attım. dörde iki attım kanka.
Gözükmüyor kanka. Vallahi gözükmüyor.
Benim gelmez like'ımı at.
Gel yayın aç. Dur şunu kapattım Allah'ım ya.
Tam like'ımı at benim.
Oğlum daha yapmadık, belli olmadı hiçbir şey amına koyayım.
Ya on kere mi çevireceğim? on kere mi çevireceğim yani?
Evet.
Yok kanka hayır.
Tamam birim birim.
Yok kanka hayır, like'ımı at.
Kanka yayındayım şu anda. Yayındayım yayındayım.
Bana ne kanka, like'ımı at.
Abone de olacağım. Abone de olacağım. Abone de olacağım kazanırsan.
Tamam beşim beşim. Tamam at. Abone ol, like at.
Tamam bir tanesini yaptım. Bir, diğer, bir tane daha kazanırsam bir tane daha yapacağım.
Yok kanka abone ol. Tam like atma, abone ol.
Tamam şimdi diğerini yapıyoruz.
Abone ol. Bakayım abone olmuşsunuz.
Kaçsın? Oldum.
Olmuş musun ama bakayım bakıyorum ben.
Bak altı abone oldum.
Acaba neden ya? Neden geriden geliyor yayın?
Ne bileyim yarram ben.
Bir dakika.
Tamam hadi.
Mikrofonunu kapadın.
Gördü oğlum, o kadarını görmüştür amına koyayım.
Anime. Mik kapadın kanka. Mik kapadın. Mik reis.
Kanka biliyordur biliyordur.
Alo.
Şu an hareket etmiyor.
Tamam.
Hadi kanka şimdi like'ına. Aga sıfırla bir. Tamam tamam. Aga üçüm. Ya dur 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 dur. Beşim. Amına koyayım ben niye üçten çıktım ki? Tamam bir, bir kez daha kazanırsam bildirimleri de açacağım gel.
Kanka bildirimler önemli yoksa yani bir işe yaramıyor abonelik zaten sen de biliyorsun. Ne, neyim biliyor musun? Eee beşim.
iki. iki. iki kanka.
Ben beşim. Ben beşim.
iki yap. iki yap.
Beşim. Al lan yolla on K'mı. Kanka yok on K'mı yollamıyorsan bir tanesini geri çekerim valla. Yok kanka paramı at. M R ne yarram benim. E var E.
M.
Değil mi kanka? Hadi şimdi devam yine zil açmasına. Neydi o bok iş? Zil açmasına. Bekle. Birim. Tamam tamam. Birim. Aynen kanka eşitti sen almıyordun. Geri devam bir daha. Tamam doğru. Yer misin diye merak ettim. Tam bildirimleri de açtırdın yarrak kafalı. Şimdi nesine biliyor musun? Yorum yazmasına gel. Canlı yayında aktif sohbetlik yapacağım. Aktiflik yapacağım. Aga bence oyna.
Bu ne oğlum?
Kanka şimdi bana attın on K'sına. Atıyorum on K'yı. Tamam. Yaz gönder By Kotara. on, bir, iki, üç. Hadi. Neyim biliyor musun? Aga ben ben üçüm.
Kanka iki.
üçüm kanka sen.
Ayme iki ol.
Alayım kanka ben paramı. yirmi K mı atar mısın? on K at on K geri devam. Tamam şimdi. Hmm, Bekle kanka. Öyle hemen seçenekle seçilmiyor. bir. Birim. Altsın. Hoppa! on K at on K gola. Şimdi. Aga kaçım biliyor musun? Bekle çok kararsız kaldım.
iki.
Dur bir kanka ya. Dördüm. Yo ikiyim ikiyim lan ikiyim. Tamam zaten oyna bir oyna kazandım zaten. Oyna be. İkiyim. Tamam bir oyna. Abi kaybedersem atacağım oyna. Kanka bu on K'yı zaten bana atacaktın sen mal mısın? Oyna.
İkiyim. Ver tamam. Tamam. Hayır kanka, kazandığım için bana attın ya parayı. Şu an kazandığım için bana atmış sayıyoruz bu parayı. Ha, iyi mi? Yayını gir. Bak on bir dinle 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 bir dinle dinle bak dinle. on K go'ladım, on K'sını attın. Az önce bana yanlışlıkla on K'ya attın. Şimdi oynadık, on K'sına saydık. Kazandım. Ben şu an seninle on K'm var. Bu kadar. yirmi K atmadın oğlum, on K attın. Önceki on K'yı şey için attın kanka. on K go on K şey dedim ya. Ya kanka uğraştırma ya. Mal mısın kanka? Mal mısın kanka? Dolandırıcısın. Aynen kanka, al on K'yı göt deliğine sok. Tamam, on K'm var, go'luyorum. Neyim biliyor musun? Ya kanka mal mal konuşma, on K'm var. Kaçım biliyor musun? altı altıyım aga, altıyım altıyım. Yo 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 altı değilim, altı değilim, dur. Bekle. Aga beşim. beşim. Ha, ver paramı ver lan. Ver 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 paramı. Tamam, on K ile devamlıyoruz. Bekle, kaçım biliyor musun? Hmm, hmm, altıyım. Yo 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 altı değilim, altı değilim, altı değilim, dur. Birim birim. Yo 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 altıyım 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 altıyım. Kaçsın? Altısın, tamam durdum. Ay altıyım. Ha, ver lan paramı, ver lan, ver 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 ver. Ver. Yarram niye sıfırlıyorsun hemen? Hiç bok görmeden sıfırladın. Kanka niye sıfırladın? Görmedim mi? Dur yayını kapama kanka, daha devam seni batırana kadar.